Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kalp Yarası'nın başrolcüleri Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrisevsin ikilisinden yeni haberler var. Yağmur Tanrisevsin sosyal medyada gündem oldu arkadaşlar. Yağmur Tanrisevsin gerçek hayatımda bir ilişki yaşıyorum diyerek not bıraktı ve hayranlarına artık sosyal medyadan gerçekleri öğrenmeden neylerse inanmayı istemediğini ilan etti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha farklı videolar için kanalıma abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın.